Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Biliyorsunuz ki hamilelikte her türlü egzersizi sizlere yaptırmaya, kontrollü bir şekilde, doğru bir şekilde yaptırmaya devam ediyorum. Burada da duvar pilatesi yapacağız. Nasıl yapacağız? Önce bir duvara yakın olalım. Duvarla, e, bu aralar çok moda, belki görmüşsünüzdür, birçok yerde, sosyal medyada karşınıza çıkmıştır duvar pilatesi diye. Aslında tabii ki pilatesin öyle bir çeşidi yok. E, bunu söyleyeyim rahatlıkla. Ama farklı bir şekilde yapmak, işte vücudu daha farklı şekilde hissetmek için hani duvara yakın olan egzersizlere duvar pilatesi denmiş. E, biz de bunu uygulayalım dedik. Bakalım nasıl olacak? Hep birlikte görelim hamilelikte nasıl yapıyoruz duvar pilatesini. Tabii ki biz yere yatarak yapmayacağız. Biz yere yatarak duvarda e, ödem pilatesi, ödem egzersizleri yapmıştık. Biliyorsunuz, hatırlarsınız. Şimdi duvarda biz nasıl egzersiz yaparız? Nasıl faydasını biz de görürüz diyorsanız bebeğimizle beraber. Evet, şimdi hep birlikte başlayalım. Ellerimi duvara yaslıyorum. Burada kalçamı geri itiyorum. Biliyorsunuz bu bizim sırt egzersizimizdi. Nefes alıyorum. Nefes veriyorum. Kalçamı sıkıyorum. Aldım nefes. Ver, sıkıştır. Nefes al. Sırtımı dümdüz uzatıyorum. Aynadan da beni rahat görüyorsunuzdur. Ben aynada yapıyorum hareketi. Nefes al. Ver. Al nefes. Kalçamı geri itiyorum. Ver. Karşıya bakarak al nefes. Başımın tepesi duvara bakıyor. Karşıya bakıyorum. Gözler. Son kez. Evet. Burada şimdi şöyle bir sırtımızı açtık. Kalçamızı, arka bacak kaslarımızı çalıştırdık. Şimdi biraz daha yakın duruyorum şimdi burada. Duvara, kollarımı şöyle iki yana açalım. Biraz daha böyle geniş açalım. Burnumu duvara doğru getiriyorum. Bırakıyorum. Kalça sıkı. Kalçamı kesinlikle geri itmiyorum. Nefes al. Ver. Al nefes. Ver. Ellerimle duvarı iterek al nefes. Ver. Al. Ver. Nefes al. Sırtını hisset.
Son kez. Şimdi kollarımı daha yukarı kaldırdım. Burada kalçamı geri itiyorum. Çekiyorum içeri. Yine sırt devrede. Nefes aldım. Verdim. Kalçayı sıkıyorum. Geriye doğru itiyorum. İçeri çekerken sıkıyorum. Al nefes, rahat bırak. Ver sık. Al nefes. Ver. Al. Hem sırtınız rahatlasın, hem tüm vücudumuz çalışsın. Al nefes. Son kez. Güzel. Kollarımız, sırtımız, tüm bedenimizi açtık şimdi. Şimdi yana tutundum. Şöyle duvara yakın oluyorum. Kısa kısa yana açıyorum. Parmak ucunuzu yere değdirin. Kalçayı sıkarak yana itmiyorum. Sol tarafıma itmiyorum. Küçük küçük aç kalçayı. Hissedin lütfen. Dış bacak, nefes. Son beş, dört, üç, iki, son. Güzel. Şöyle bir sallayalım bacakları. Şimdi diğer taraf. Nefes aldım. Duvara yakın duruyorum ki gövdem bu şekilde yanda olmasın. Çıkıntı olmuyor. Evet. Gövdemi dik tutuyorum. Duvara yakınım. Yarım insan mesafesi bir yakınlık. Çok da yapışmayalım. Sıkıştır. Parmak ucu dokun. Dokun, kalçayı sıkarak. Kalçayı hiç boşa vermiyorum. Sık kalçayı. Bir elinle duvardan tutuyorsun. Hissedin neresi çalışıyor. Tam yanlar. Sıkıştır. Sıkıştır. Nefes. Diğer tarafa doğru kendimi itmiyorum. Sağa doğru itmiyorum. Dümdüz.
üç, iki, son kez ve bıraktım. Güzel. Şimdi yine duvara yaslandım. Buradan biraz daha öndeyim. Evet, üst gövdem öne doğru, bacaklar geriye doğru. Şimdi bacakları şöyle bir hatta açalım. Kalçaya doğru. Topuğumu arkaya doğru vuruyorum. Nefes al, ver. Topuk kalça. Topuk kalça. Bu çok iyi hissettiriyor kalçayı. Nefes. Kollarınızla bastırmaya devam. Kalçayı sık. Arkaya doğru topuk. Kalçamı geri itmiyorum bu arada. Kalça sıkı. Belimi çukurlaştırmıyorum kesinlikle duvar egzersizlerinde. Duvara yakın yapılan hareketler tabii daha güvenli oluyor. Kendi dengemizden çok duvarı kullanıyoruz. Devam edelim bir on saniye daha. Bu çok iyi hissettiriyor çünkü. Son kez. Güzel. Şöyle bacaklarımızı bir sallayalım. Şimdi kollarımı iki yana açtım. Burada şöyle bir sağa doğru bakıyorum, bir sola doğru. Hafif hafif omzumu sanki duvara dokunduracak gibi bir sağ bir sol. Sırtımız açılsın. Nefes al, ver. Kalçayı geriye itmeden hafif öne doğru. Sanki yanağımı duvara değdirecek gibi. Çok zorlamadan nefes al, ver. Al nefes. Omuzdan açarak al, al.
Son kez. Burada güzel kollarımız çalıştı. Şu an tabii ki ilk dersimizde tüm vücudumuzu çalışıyoruz. İlerleyen videolarda da bölgesel çalışmalara geçeceğiz aslında. Burada böyle küçük küçük ortaya bir karma yapıyoruz. Tüm vücudumuzu çalıştırıyoruz. Güçlendiriyoruz. Sonrasında bir yürüyüş videosu yapabilirsiniz bu videodan sonra. İyi hissedeceksiniz kendinizi. Evet, şimdi biraz daha duvara yakınım. Kalçam geride. Yani şöyle düşünün. Duvarla paralelim şu anda. Bir adım mesafem var. Ellerimi koydum. Bir adım geri gidiyorum. Buradan parmak ucu topuk. Biraz daha açalım bacakları. Evet, karnımızı sıkıştırmadan ellerimle duvarı itiyorum. Burada bütün vücut çalışıyor. Ellerimle duvarı iterek dizlerim ileri doğru, kalçamı sağa sola doğru bükerek hafif kıvırtıyorum yani. Evet, bastır, kolların, dirsekleri düşürme. Dirsekler, evet, sırtımı görüyorsunuz. Sıkı bir şekilde çalıştır. Nefes. Bastır sırtını, kürek kemiklerini sıkıştırıyorsun. Elleri itiyorsun duvara. Burada biraz da güç uyguluyoruz aslında. Çok güzel çalışıyor vücut. Nefes. Son dönemde bayağı moda oldu bu duvar pilatesi. Biz neden geri kalalım? Hamileler. Evet. Çalıştır. Devam. Burada biliyorum kollarınız daha çok yoruldu. Sizin kollarınızı güçlendirmek için ne yaparım diye düşünürken bu duvar pilatesi harika geldi gerçekten. Evet. Bir sağ bir sol. Son kez. Bırak. Burada gerçekten bacaktan çok kolu hissettik. Nereyi çalıştırdık derseniz bacakları değil kolları çalıştırdık. Gerçekten öyle. Şimdi yine elimi yan koydum. Burada. Dizimi çekiyorum. Karnıma değdirmeden öne, parmak ucu dokun yana. Öne, yana. Parmak ucunuzun sesini duyun. Evet. Çok güzel. Devam. Kollarımız dinlensin. Bacaklar çalışsın. Küçük küçük dokun. Güzel.
Son kez ve yan. Harikasınız. Şöyle bacaklarımızı bir sallayalım. Güzel hissettik burada. Yanları. Şimdi yine diğer taraf. Öne çekiyorum. Yana. Öne. Yana. Elimizle destek alalım. Elinizi tut, e, tutarak yapın ki duvar egzersizi yaptığımız belli olsun. Evet. Dokun. Aç. Dizimi öne gösteriyorum, yana gösteriyorum. Kalçamı döndürmeden. Buna dikkat edin. Küçük dokunuş. Çok güzel. Devam. Son kez. Harika. Şimdi tekrar duvara doğru yüzümü dönüyorum. Burada açtım bacaklarımı. Evet, şimdi ellerimi biraz daha omuzdan aşağı indiriyorum. Buradan yanlara doğru. Evet, aç bacakları. Ellerinle duvarı itiyorsun. Yanlara doğru esne. Nefes al, ver. Al, ver. Sırtım düz. Sırtıma dikkat edin. Kalçamı çok geriye itmiyorum. Bacakları mümkün olduğunca açın. Burada yine dersin başında söyledim mi bilmiyorum ama yine hatırlatayım. Ayakta yaptığımız hareketlerde ayakkabı giyerseniz daha iyi olur. Ayakkabı giymediğinizde de halıdaysanız çorapla yapabilirsiniz. Ama çorapla çıplak zemin, yani böyle parkede önermiyorum hareketleri. Bayağı bizi hissettiren hareketler bunlar. Evet, vücudumuzu, tüm bedenimizi çalıştırıyoruz.
Son kez. Güzel. Evet, gerçekten harika hissettik. Şöyle duvara tutunalım. Ayağımızı bileğimizden tutalım. Şöyle bir esnetelim bacakları, sırtımızı. Harika. Yavaşça bıraktım. Şimdi diğeri. Tut, çek. Elimizle destek aldığımız için rahatlıkla çekebilirsiniz. Bacağınızı, topuğunuzu kalçanıza doğru. Üst bacaklarınız rahatlasın. Şimdi kollarımızı şöyle geriye, dirsekleri bükerek uzun nefesler al, ver. Kollarımızı güzel çalıştırdık bu arada. Evet. Şimdi elleri önde birleştirdim. Kalçamı geri içe çekiyorum. Omurgamı geriye itiyorum. Kalça içeride. Nefes al. Yukarı doğru. Nefes ver. Al nefes. Uza. Ver. Al nefes. Son kez. Kolumuz, sırtımız rahatladı. Evet, sizler için harika bir duvar pilatesi hazırladım. Umarım keyif aldınız. Daha devamı gelecek. Bu başlangıçta duvar pilatesini biz neden yapamayalım hanımlar? Yapıyoruz tabii ki. Hem de en güzelini yapıyoruz. En alasını ve en hissedilebiliri. Gerçekten çok etkili egzersizler. Sizler için yinelemeye, yenilemeye ve egzersiz üretmeye devam ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.